Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlere Ascenders oyununu tanıtacağım. Oyunumuz free to play bir oyun. Dolayısıyla da piyasanın hani böyle gittiği bir dönemde girmeye değer görüyorum. Zaten ekibi falan anlattığımda anlayacaksınız. Çok detaylı bir araştırmaya girmedim. Çünkü 24 saat sonra biten bir eventımız var. Hani ona dahil olmak isteyenler olabilir, onu kovalamak isteyenler olabilir. O yüzden olabildiğince hızlı bir şekilde anlatacağım. Neler olduğunu anlatacağım, geçeceğim. Sizlere hızlı bir video hazırlamak niyetindeyim. Geçelim. Şimdi oyunumuzun bir event'ı var arkadaşlar. Bu event'ta 1 milyon token dağıtacaklarmış totalde. Basitçe söylüyorum, oyuna giriyorsunuz, derece yapıyorsunuz. En yüksek derecelere çıkan kişiler en çok ödülleri alıyor. Bazen çok oynamak da etkili olabilir, eğlenceli şeyler paylaşmak da etkili olabilir. Ama temelinde girip sürekli oynamakla alakalı bir durum. Bunun ne olduğunu zaten oyunu gösterirken anlayacaksınız. About kısmına geldiğimizde bak şu iki adamı geçiyorum. Sadece şu adama bakın. Şu adam zamanında Rockstar North'ta çalışmış, oranın lead designer'ı. Yani bu ne demek? GTA serisinde mesela GTA Vice City yapmış ya. GTA Vice City'deki arabanın hangi hızla gideceğinden tut, görev dizaynının ne şekilde olacağına, hangi göreve gideceğine, oradan hangi göreve gideceğine, ne yapacağına kadar her şeyi fikir olarak tasarlayan, oyunun işleyişini tasarlayan adam. Yani o ekibin, o tarafın başındaki kişi. İnternetten araştırabilirsiniz Chris Rodwell yazarak. Ben bakındım. Benim için zaten yeterliydi. Yani şu ekibi gördüğünüzde otomatikmen diyorsunuz ki tamam abi, bu adamların aldığı yatırım milyonlar değerinde, bu oyunun batma ihtimali yok. Ve şu anda çok bilinmeyen bir oyun. Bu da tabii ki ekstradan ilgi çekiyor. Şu kısım çok önemli arkadaşlar. Bazı projeler yazarlar. Örneğin işte yatırımcılarımız ya da birlikte çalıştıklarımız buraya dizer. EA, işte Microsoft, Blizzard bilmem ne. Ama adam Blizzard'da çalışan bilmem böyle tanınmayan biri. Ya bu adam Rockstar'da çalışan en tepedeki insanlardan birisi. Yani yanındaki insandan hani bahsetmiyorum, yine başka bir game developer'ımız var. 35 yıl boyunca Ubisoft'ta, EA'de çalışmış. Neyse, övme kısmını geçelim. Oyuna play dediğimizde arkadaşlar siteden bizi böyle bir yere yönlendiriyor. macOS'tan ya da Windows'tan indirebiliyoruz. Ha, burada moralinizi bozabilecek bir şey. Gereksinimler olarak birazcık sizi üzebilecek seviyede şeyler var. Çok yüksek bir gereksinim istemiyor ama çok düşük de değil. Şimdi gelelim bu videoyu neden bu kadar hızlı bir şekilde çekiyorum kısmına. Hemen oraya geliyorum. Discord'a geldiğimizde arkadaşlar 24 saat sonra bitecek olan bir yarışmamız var. Bu yarışma ne? Oyuna giriyorsun, oyunu oynuyorsun. Bununla alakalı gameplay paylaşıyorsun. Ya da YouTube'da tutorial paylaşıyorsun. Ya da projeye destek olacak, projenin içeriğini anlatan böyle 10 flood'luk, 20 flood'luk bir Twitter'da post paylaşıyorsun diyelim. Ya da bunların hepsinin dışında eğlenceli böyle epik gördüğün anların SS'ini alıp paylaşıyorsun. Burada neye bakıyorlar ödülleri dağıtırken? Quality'sine, yani kalitesine.
Ne kadar kaliteli bir contentin var. Bunun yanında ne kadar orijinal bir içerik üretmişsin. Son olarak da interaction sayısı, yani ne kadar like aldı, ne kadar retweet aldı, ne kadar yorum aldı gibi şeyler. Totalde de 50.000 token dağıtıyorlar arkadaşlar. Diğer tarafta 1 milyon token dağıtıyorlardı, onu da ekleyelim. Muhtemelen böyle ufak ufak sürekli alfa süreci beta'ya gelene kadar bir şeyler dağıtacaklar. Bir yıllık falan bir süreç olabilir. 5-6 aylık bir süreç olabilir. Bu süreçte sürekli grindleyip oyunda arka planda günde yarım saat harcayarak ya da ne bileyim böyle haftada belki yarım saat sadece harcayarak bir birikim toplayıp oyun tutarsa da hiç para vermeden sırf zamanınızı vererek zengin bile olabileceğiniz, tabii çok büyük miktarlardan bahsetmiyorum ama belki de işte bir yılda 1000 dolar 2000 dolar paralar kazanabileceğiniz sürekli yarışmaları kovalayarak içerik burada duruyor arkadaşlar. Bunu kovalamanızı istiyorum. Sponsorlu falan bir içerik değil. Yani o adamlar niye bana sponsorluk versin? Hani oradan hesap edin. Çok büyük bir şirketler şu anda. Tamamen kendi keşfettiğim free to play bir oyun. Diğer tarafa gelirsek içeriden aldığım bir bilgi diyebilirim. Tam olarak içeriden değil de hani modlarla konuşurken öğrendiğim bir şey. Anladığım kadarıyla kimseye whitelist vermiyorlar ama içeride millete yardım eden, oyunla alakalı komüniteye destek olan, sürekli aktif olan kişilere gelecekte whitelist verme ihtimalleri varmış ki buradan whitelist almak da çok değerli arkadaşlar. O yüzden Discord'larında aktif takılabilirsiniz, oyunu araştırabilirsiniz. Bu da benden size ufak bir tavsiye, taktik arası bir şey olsun. Kovalayın yani. Zaten bunun eğitim videosunu çektim. 15 bölüm falan çektik toplamda. Oraya da gidin bakın, hep bunlardan bahsediyorum. Komünitede faydalı bir insan olmak, insanlara yardım eden birisi olmak her zaman yatırımcıların, moderatörlerin ve proje sahiplerinin ilgisini çeker arkadaşlar. Sizlere son olarak da oyunu çok hızlı bir şekilde gösterip bir iki tane ufak taktik vereceğim. Oyuna girdiğimizde arkadaşlar bir play kısmı var, bu normal oyun modu, bir de events kısmı var. Eventlar sürekli değişiyor ve o event'a göre bir şeyler yapmanızı istiyor. Normal oyunun farklı modu gibi düşünebilirsiniz. Event'a ben çok girmeyeceğim şimdi. Play kısmına bakacağım. Options'a girdiğimizde arkadaşlar tavsiye ettiğim şeylerden bir tanesi max FPS'inizi sınırlamanız ve ayarları kendinize göre düşürürsünüz, yükseltirsiniz vesaire. Bunun dışında da input kısmında da hani hangi tuşlarla ne hareket etmeniz gerekiyor falan kendiniz ayarlıyorsunuz. Ben Dash'i sağ klikte oynamayı bayağı mantıklı buldum. Zaten otomatik ayarı öyle geliyor diye biliyorum. Onun da dışında bir ayar yapmadım. Oyuna girdiğimizde arkadaşlar oyun bize 5 dakika süre veriyor. Ve 3 farklı materyal var. Bunların her biri yaratıklardan çıkıyor. Birisi common, birisi rare, birisi de legendary. O toplardan olabildiğince fazla toplayıp olabildiğince fazla puan yapmaya çalışıyoruz. Sağ üstte görebilirsiniz. Şimdi bir harita var. Harita hep aynı ama biz haritanın farklı yerlerinde doğuyoruz anladığım kadarıyla. Ve karakterimizle olabildiğince hızlı şekilde hareket edip olabildiğince fazla puan toplamaya çalışıyoruz. Atak animasyonları bu şekilde. Zıplayıp atak var. Dash var, sağ klikle atıyorum ve shift'le hızlı koşuyorum.
Map'in üst bölgelerinde bakın burada sarı bir ödül var mesela, benim bunu almam lazım. Hemen nasıl alacağımı bilmem gerekiyor. Şu an ben bilmiyorum örneğin map'in burasındakini. Öğrenmek için şöyle bir map'e bakınıyorum. En yakın nereden dash'le hareket edebilirim? Şöyle bir hareket yapayım dedim. Hop, buldum mesela nasıl olduğunu. Bu tarz her yeri ezberlemeniz gerekiyor ve bunları olabildiğince fazla fazla toplamanız gerekiyor. Fazla puan elde etmek istiyorsanız. Ardından map'in etrafında yaratıklar var. Bunlar bizim canımızı götürmüyor. Vurunca üzerimizdeki orblardan eksiltiyor. Olabildiğince map'te dolanıyorum. Bunları temizliyorum ve böyle daha yuvarlak çizerek dolanıyorum. Böylelikle bütün yaratıklar peşime toplanıyor. Yaratıklar peşime toplandıktan sonra arkadaşlar toplu bir şekilde kesiyorum. Özellikle zıplayıp atak yapmak çok büyük bir alana saldırmanızı sağlıyor. Hangi yaratığı kesmek mantıklıdır? Hangi bölgede savaşmak mantıklıdır? Bunları daha stratejik olarak belirlemedim. Belki Discord üzerinden hani bunlar hakkında konuşuruz. Ama bunun dışında özellikle şunları toplamak map'te, map'i iyice bilmek ve yaratıkları toplayıp kesmek çok mantıklı. Bu kadar. Son olarak da oyunun içinde şöyle bir mekanik getirmişler. Snapshot'a tıkladığımda ben bulunduğum ESC bastığım an, oyunun durduğu anda fotoğraf çekebiliyorum. Ve bu fotoğrafı istersem anında Twitter'la entegre bir şekilde Twitter'a tweet olarak atabiliyorum. Bu da ne demek? Oyun içinde sürekli bir şeyler paylaşıp şansınızı deneyebilirsiniz demek. Ya da videoyu çekersiniz, kendiniz print screen'le SS alırsınız vesaire. Ama Twitter'ı böyle bağlamaları hoş olmuş. Bugünlük size anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi 24 saatiniz var. Olabildiğince hızlı bir şekilde girin, deneyin, puan kasmaya çalışın. Özellikle oyunun normal modundaki sıralamalarda böyle ilk 50'ye, ilk 100'e ya da ilk 10'a kaça girmek gerekiyorsa oraları kovalayın. Kendinize de çok dikkat edin. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Eğer free to play içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız bunu yorumlarda belirtin. Bu ara piyasadan ötürü daha çok free to play içerik çekmek istiyorum. Tekrardan kendinize dikkat edin. Bay bay.